Oyuncak.
Zara, Zara, gel gel. Burada umarım çok mantarlar var.
Tamam Kristina. Bakalım bakalım. Aa bak Kristina, burada bir tane mantar var.
Güzel. Hı? Oh, Zara, bir tane daha.
<laughs> Kristina, orada kimin ayakları var? <laughs> Orada bebek ağlıyor Kristina. Bakalım.
Evet.
Aa, bu bir avatar çocuğu.
Avatar mı?
Aha, avatar. Bir de mavi bak. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Masmavi.
Evet.
Kulaklarına bak. Bak, çok komik kulakları var. Elf kulaklarına benziyor.
Evet.
Ha? Tamam, sakin. Sakin. Gel. Kristina, bence onu eve götürelim. Biraz yemek veririz.
Zara bak.
Ne var? Aa, evet, kuyruğu var. Çok normal. O bir avatar. Gel eve gidelim. Kristina, senin odanda baby born yatağı var. Getirir misin?
Evet.
Kristina yatağını getirene kadar sana kıyafet bakalım. Bakalım sana uygun kıyafet var mı? Bu bir mayo. Biz yüzmeyeceğiz ki. Bu deneyelim. Ayaklarına bak. Masmavi, çok güzel. Şimdi de giyelim. Giyelim.
Kuyruğun. <laughs> Tamam. Bence bu oldu. Şimdi çorap giyelim sana. Ver bakalım ayağını. Çok tatlı mavi bir bebek oldun. Acaba Kristina nerede? Kristina!
Zara geliyorum.
Tamam.
Yatak getirdim. Organ getirdim.
Tamam. Koyabilirsin buraya. Yatak. Yastık. Ve yorgan.
Zara, avatar şimdi olacak mı?
Bence uyur. İyi geceler Avatar. Kristina, Avatar uyudu galiba.
Evet.
Biz de bir şeyler yapalım gel.
Evet.
Avatar uyudu. O yüzden ışıkları kapatalım.